Değerli tarih dostları, bu geceki gezimizin çekimlerimiz arasında Hristiyanlık tarihi açısından son derece önemli olan, Anadolu'daki 7 kiliseden biri olan Efes'teki bu yapının özelliklerini, St. Pool'un ayak izlerini sürerken işte bugünkü görmüş olduğumuz, bakın, Efes Antik Tiyatrosu. Şu anda görmüş olduğunuz tiyatro her ne kadar bakımda, yani onarımda, ama ben size şu kenardan tiyatronun evet, giremediğimiz tiyatronun şu anda bakın çevresindeki yapıları, dolayısıyla giremedik ama tiyatronun olduğu yerde geniş bir kazı alanının yapılan arkeolojik kazılardan sonra bugün yaşatabilmek adına son anda Türkiye'deki arkeolojik yapıları tekrar gözden geçirmek adına burada yapılacak olan en son kazıların ait bilgiler dahilinde orijinaline uygun olarak tiyatro tekrar sahne bölümü dahil olmak üzere diğer oturma yerleri de hepsi gözden geçirileceği bu yapılacak olan projenin dahilinde olduğunu görüyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi daha fazla çekim yapamadan bu bölgeden uzaklaşacağız. Karşımda da Hadrian, evet, Hadrian Çeşmesi ve Hadrian Kapısı olarak gördüğünüz kısım. Şu anda orijinalinde bunun 3 katlı olduğunu biliyoruz. Bu yapının şu anda bakın ayağa kaldırılan kısmı birinci katı kapısının. Onun üstünde bir bölüm daha var. En üstte ise Atina'daki Hadrian Tapınağı'nı andıran o kapıdaki özellikleri burada olduğuna dair eski belgelerde orijinalinin bu olduğunu biliyoruz. Evet.